Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Bu kısa bir Soulstice'ın bir kısmında özellikle ikinci bölümde bir meydan okumayı atlamışız. Onu ufak bir şekilde göstermek istiyorum size. Onun yerine ikinci bölümde hatırlayacaksınız. Burada bir tane köprü yapmaya çalıştığımız, yani karşıya geçebilmek için bu bir çeşit mekanizma vardı. O mekanizmayı halledebilmek adına yaptım ettim. Hatta ben ara ara dediğim gibi bu atladığım meydan okumaları buluyorum. Ki bir tanesini de burada buldum. Bunu daha önce hiç yapmamışız. Kendim oynadığımda da bulamamıştım. Bunu tekrar keşfettim. Şimdi gelin göstereyim. Buradaki sağ taraftaki şarteli ki bunu en son karşıya geçerken yapmıştık hatırlarsanız. Bu şartelin daha doğrusu ana şarteli şurada küçük bir dakika şöyle toparlayayım. Şurada tepemdeki küçük bir şartel vardı hatırlayacaksınız. Onu çekiyorsunuz. Bu mekanizmayı şuradaki sol, yani zıpladığım kısımdaki bir çark gibi bir şey geliyordu. Onu ana çarka bağlıyorduk hatırlarsanız. O ana çarkı bağladıktan sonra, öyle toparlayayım. Bu arkadaki ana şarteli iki defa çalıştırıyorsunuz ki böylelikle aşağı kısma geçiyorsunuz. Anında gördüğünüz gibi meydan okumamız buradaymış. Bunu kendim oynadığımda da bulamadım. Şimdi video çekerken de ana serimizde de bulamamıştım. Şimdi bunu ufak bir şey olsun diye çekiyorum. Ki zaten kanalı açacağım. Bunu da göresiniz diye atıyorum. Amacım tam çözüm yapmak biliyorsunuz. Bunları da bilmiyorum. Oynatma listesi olarak oluşturur muyum emin değilim. Neyse hadi gelin meydan okumaya yapalım. Dokunulmaz diye bir şey var. Zamana bağlı yaratık öldürecekmişiz. Hadi gelin yapalım. Allah Allah, ben bunu atlamışım yani. İkinci bölümde ki bölümümüzün ismi Geçmişten Gelen Yankılar diye bölüm olarak kanala da attım hatta kendisini. Orada meydan okumayı atlamışız. Yani bu bölümde iki tane varken bir tanesini yapmayı unutmuşuz. Hadi gelin yapalım. Burada bakalım bizi neler bekliyor. Bu zamana karşı bir meydan okuma. Ki zaten görüyorsunuz bunları öldürdükçe bize sürekli kazandırıyor oyun. Ki bir tık kolay gibi şimdilik. Bakalım. Belli de olmaz tabii ki. O ne lan, havaya uçtu. Entropiyi kapat. Kapat. Heh. Şöyle dövmeye çalışalım. Hatta ah, tam öfkeleniyordum. Hadi öfkelen. Güzel. Öfkelendim iş tamamdır. Ki yaratık formunu açmaya bile gerek yok. Öfkelensem yeter. Küt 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 vuruyor zaten biliyorsunuz. Kısa bir video olacak bu. Sadece yerini göstermek amaçlı çekmek istedim bunu. Umarım görmüş olursunuz. Tam çözüm yapmaya çalışıyordum. Ki seride yalan oldu. Neyse bunu da ekstra bir video olarak atarım. Aha da gördüğünüz gibi meydan okumayı da bitirdik. Bakalım bize ne kazandıracak.
Bir çeşit mavi taş aldık. Bu büyük ihtimal bizim entropi süremizi uzatan bir materyaldi. Böylelikle meydan okumanın sonuna geldik. Seride kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kusura bakmayın, böyle ara ara atladığım yerlerdeki meydan okumaları size tanıtmak amaçlı böyle ufak tefek video atacağım. Seride görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu ikinci bölümdeki atladığımız meydan okumanın bir tanesiydi. Göstermiş oldum. Hadi görüşürüz.